Burada.
Merhabalar, kaza olmuş burada. Kamyon bir kıza çarpmış.
Evet, geçmiş olsun.
Neler oldu gördünüz mü?
Allah rahmet eylesin. Tam şurada oldu olay. Kamyoncu dönerken kızın çantası takıldı arka tekerleğin olduğu bölüme. Kamyoncu görmedi yani kesinlikle. Yapabilecek bir şey yok yani.
Kız kamyonun altında mı kaldı?
Ka- tekerleğin altında kaldı. Arka tekerleğin altında kaldı.
Neler oldu?
Kız zaten Ankara'dan gelmiş o gün bavullarla beraber. Yani bağırma, çağırma, ambulans. Sonuçta kız hastane vefat etti.
Kız hastaneye götürüldü sanırım.
Kız zaten burada vefat etti.
Yolda vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Ankara'ya göndermişler sanırım kızın cenazesini.
Evet evet. Buraya gelmiştik. İşte arkadaş şurada zaten arka tekerlekte hemen çantası da takılıyor.